Selamünaleyküm. Bugünün ikinci videosundayız. Taş topluyoruz biliyorsunuz. Daha çok derine gitmeyeceğim. Karanlık oluyor o zaman. Yani benim için karanlık olmuyor da sizin için karanlık oluyor. Videoda bayağı bir karanlık görünüyor. O da hoş değil. Karın suya dönme, döndüğü yerdeyim şu an sanırım. Evet. Ana bu da yıkıldı. Şimdi bunu yapayım. Taşların çoğunu şey yapacağım. Sandığa koyacağım. Azar azar alıp. Sen de gel hadi. Ana. Neyse şuraları temizleyelim. Yani şu elimdeki şey kırılana kadar toplamaya düşünüyorum. Ondan sonra da rahatça gideriz, işimizi yaparız.
Ki evin çatısını da yaptıktan sonra şuraya, buradan daha derine gitmeyeceğim. Onun için böyle iyi. Elimizdeki şey kırılmadan şuradan bir çıkış yapalım. Böyle iyi, güzel. Bayağı bir taş kazdık ha. Şöyle bir Allah vere de şey olmasın ya. Çok karanlık görünmesin. Vallahi bu oyuna taş toplaması bile ne zevk veriyormuş vallahi. Ne yalan söyleyeyim. Az sonra kırılır bu. Bir de benim merak ettiğim şey şu. Hadi yine reklama girdik. Aha, reklam bitti. Merak ettiğim şey şu. Şimdi ben buraları kazıyorum ya. İnşallah buralar üstüme düşmez. Evet, kırıldı. Bu kadar da yeter diye düşünüyorum. Şimdi gidelim üstümüzdeki fazlalıkları bir sandığa koyayım. Allah korusun düşerim düşerim yine ölürüm. Yine bölümlerce şey taş toplamak istemiyorum. Şöyle bir şöyle aşağı bırakalım. Şunu da at. Bunu da at. Bu ne? Kömür. Bu da gitsin, lazım değil. Toprağa fırlatacağım az sonra. Ha, bu üstünde kalsın. Evin kapısı, kapısını da kapatalım. Ve üst kata çıkalım.
Tabii elimde taş olmadığı için. Bismillah. İşte bak buradan aşağı düştü mü? T end. Yani şu an Yusuf Yusuf oynuyorum desem yalan olmaz. Evet. Ne oldu? İçerisi tabii ki karanlık oldu. Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle üç. Şöyle dört. Şimdi bir aşağı inelim. Kendimize bir iki üç tane korumalık yapmamız lazım. Elimizdeki taşlardan kaç tane olursa. sekiz tane oluyormuş. Şu sekiz taneyi yapalım. Merdiven. Evet. Neyse merdiven de lazımdı ama bundan yapamıyorum. Zaten taş da lazım. Üstümüze şöyle bir riot değil. Şundan alalım. Şuna geçelim. altı, on iki tane de bundan alalım. Şimdi arkadaşlar şöyle şuraya gelelim. Bura bir. Şuraya iki. üç. Yok sen seni kılıçla kırabileceğim mi? Bakalım bayağı sürecek gibime geliyor. Ama mahvettik. Neyse. Sağlık olsun. Ya bunu yapma nedenim şey olsun diye. Şimdi bunları bir daha sandığa koyalım.
Toprak dursun. Bu, bu gidebilir. Bu da gidebilir. Sen de git. Benim burada çubuğum var mı? Çubuğum yok. Çubuğum yok. Çubuğum olması kötü. Şu ne? Odun. Sen değil. Şu odunları bir alalım. Şuraya gelelim. Çubuk nerede? Çubuklar burada mıydı? Bunu altmış dört tane çubuğa çevirelim. Şimdi bundan da lazım değil. Bir tane bundan lazım. Bunu şuraya koyalım. Bu nasıl çalışıyor? Tamam. <laughs> Bunların yerlerini sonradan değiştireceğiz. Ee, heh. Şuraya gel. Şundan bir, bir, iki tane yapalım. Değil mi? Benim bu üstüm niye böyle şey oldu? Şu çubukları da yerine koyalım. Şu taşları da buraya koyalım. Zaten daha aşağı düşemeyeceğimiz için şu taşları da yanımıza alabiliriz. Değil mi? Bir taş, iki taş. Odunları şöyle şuraya koyalım. Ha, bunlar şey. Tamam, hadi bakalım. Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Ben tabii bir şey yanlış yaptım. Burayı bir kat daha şey yapmamız lazım. Yine reklam girdi ya. Neyse, olacak. Olacak bu kadar. Beleş oyun zaten.
Taşımızı da geri alalım. Şimdi bunu bir şey daha yapmamız lazım. Değil mi? Yanlış olmasın. Şuradan bir daha bakayım. bir, iki, üç. Ondan sonra tavan geliyor. bir, iki, üç. Ondan sonra tavan geliyor. Yani. Öyle düşeceğim diyor. Öyle korkuyorum ki. Burası da tamam. Şöyle bir yaklaşalım. Sanırım da aynı kazdığımız taşların hiçbiri yetmeyecek. Çünkü bunun üstü de kapanması lazım ya. Benim paşam uyuyor. Yan tarafta da televizyon mu ne açık. Arada bir benim sanki paşamın uyandığını sesini duyuyorum gibime geliyor da. Onun için sağa sola bakıyorum arada bir. Şimdi kas oluyor ha. Bilmiyorum ama. Şimdi şuraları bir kapatalım. Şu iki tane taşımızı da geri alalım. Yetmeyecek. Yine bir ton taş toplamamız lazım.
Yine bir ton taş e, toplamamız lazım ama bunun illaki bir kolay yolu vardı bu taşlar düzmeyi. De ben bilmiyorum. Ha, ne taş bitti. Şu çok güzel bir şey ya. Üzerinden zıplattırmıyor. Çok hoşuma gitti. Hemen şuradan taşlarımızı alalım. Şurada da var. Bunlar sanırım çatıyı yani üst tavanı kapatmaya yeter. Ah keşke şey de olsa. Sıvama gibi bir şey de olsa. Hmm. Biz buraya cam da yapmadık ha da. Cam da yapmamız lazım. Ama onları odaları yaptıktan sonra. Şimdi kaç dakika olmuş? on sekiz dakika olmuş. Arkadaşlar bir dahaki bölüme kaldı. Hiç kusuruma bakmayın.